Minecraft'ta Lucky Block oynuyoruz.
Evet.
Lan yapma. Kafa salla bir bakayım.
Dur sallayayım.
Salla, salla, salla.
Ha.
Neyse.
Arkadaşlar.
Tamam hadi. Başlayalım, ben kırmızı olacağım ya aynen.
Renkleri seçebiliyor muyuz?
Evet, hangi rengin üstüne gitmek istersen.
Evet. Sen ne oldun kırmızı?
Evet.
Bir saniye beni bekle.
Bekliyorum hadi. Lan sen mavi bir şey ol işte.
Ben bir şey yapmadım.
Ne oldu lan?
Ben bu gece.
Bug yedi. Hadi hadi. Bak daha bir şey yapmadan gel hadi Efe ya. Senin yüzünden kasıyor işte. Hadi.
Lan. Nereye tıkladın sen?
Şeyin üzerine çık geliyor, hadi çabuk ol.
Neyin üzerine?
Lan rengin ya ben...
Evet tamam. Maviye gideceğim ben. Tamam. Evet arkadaşlar başladık.
Hayır. Lan düşecek.
Aa karpuz.
Evet bir şey olmadı.
Bunları acıkırsam alırım. Gereksiz şeyler çıktı.
Evet arkadaşlar.
Lan.
Evet. Ne oldu? İyi misin?
İyiyim. Değilim aslında.
Aa lav. Sonunda. Bu nasıl bir lavsa?
Lan.
Neyse.
Burada da su var.
Hayır hayır, magma magma. Abi.
Ama bende de lav var.
Jacuzzi yapalım mı magmayla?
Bir saniye. Ye.
İksirler düşüyor.
Ay. Of ya.
İki tanesi geldi. Bakalım neymiş. Sıçrayan yavaşlık. Sıçrayan zehir iksiri. Boş ver yani. Zehir konuşuyor.
Lan.
Anam anam. Hayır. Oksijen hayır ya. Neyse. Şöyle kırayım da. Saatte kırılıyor.
Aynen.
Neyse.
Eşyalarımı duruyor bende.
Evet.
Lan çık.
İyi ki blok düşmüş.
Lan.
Neyse.
Ben bunları nasıl geçeceğim?
Evet arkadaşlar. Vallahi bilemiyorum.
Lan ruhu çıkıyor. Bunlar beni gelip öldürüyor.
Lucky Block niye kırılmıyor? Kazma yorgunluğu mu?
Yine öldü. Bende de var.
Ya. Abi ya. Bir de 4 dakika.
Ben bunları nasıl geçeceğim?
Arkadaşlar.
Yara basana benziyorlar.
Yara basan ne lan? Şunu iç bari. Oğlum olmuyor ya.
Bu yaratıkların oluşumunu şey yapsana.
Anam ölüyorum.
Bak öldüm.
Aa. Oğlum çok kötü ya. Neyse.
Ne yapacağım?
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Beğendiyseniz istediğinizi yapın. Abone de olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.